Başlattım. Hadi hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Video çekmiyorum. Ve bugün Minecraft videolarına bir geri dönüş yapıyoruz. Hem de yanıma Ömer aldım. Neredesin Ömer?
Arkandayım.
Hı, Ömer de var. Birazcık büyük gemimiz göstereyim. İlk, ilk önce gemimizin dış görünüşünü gösterelim arkadaşlar. Bu videoya yorum istiyoruz. Videonun sonunda yorumunuz şey olmasını isteriz arkadaşlar. Yoruma yazdığınız yani gemi yaptım. Başka bir şey daha göstereceğiz değil mi Ömer?
Evet.
Gemi yaptım. Sonracığıma sonrasını söylemeyeceğiz. Sonrası sürpriz. Sonrası dev gibi bir şey. Şimdi gemiye başlayalım mı?
Evet.
Gel yanıma, biraz sesli ol.
Tabii ki de başlayacağız. Hadi.
Gemimiz beş bacalı.
Hani harbi o beş bacalı harbi.
Gemimizde birer sürü cam var. Golemler birazcık kötü görüntü yaratıyor ama koruması gerektiği için. Çünkü arkadaşlar Minecraft oynarken bazen yaratıklar gemimizin içinde doğuyor ve köylerimiz zombi köylü oluyor. Bunlara da yazık değil mi, değil mi? Değil mi lan?
Ben aşağı indim ha, haberin olsun.
Tamam, sen aşağıda dur. Bayağı uğraştım. Buraya yağmacılar, çapulcular hapsettim. Ama bir şeyler sıkıyor bunlar. Burayı kilitleyemiyorum çünkü diplerini giriyorlar.
Heh.
Köylüler gidin buradan. Gidin, kaçın kaçın kaçın. Köyleri kurtarırız arkadaşlar. Burayı
Hadi.
burada dolanıyor bu kekolar. Neyse olsun, onlar düşünsün. Neyse, üst katta bir olay yok. Olayı yok. Alt kata geldik. Ömer gelsene.
Ben şuradaki çapulcuyu öldüreceğim.
Ya oğlum öldürme ya. Gel videoda dur.
Lan ne gözüküyor?
Evet, dandik gözüküyor.
O yüzden. Öbür çapulcuyu durmuş. Heh, öldürün.
O kalsın. Hadi.
Öbürü kalsın.
Evet, Ömer'i gösteriyoruz kamerayı.
Öbürü yakışıklı.
Söyle Ömer bir şeyler kanala.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Zaten son zamanlarda e, abonelikten bayağı çıkanlar oldu. Sizden bugün video çektikten, yayınladıktan birkaç dakika sonra yorum istiyorum. Ve kanala abone de olun. Bildirimleri de açın.
Evet Ömer. Hadi doğru söyledin. Kediler var. Evet, köylüler. Köyde de genellikle kediler köyde doğar. Minecraft'ta vahşi kediler dışında. Gel. İlk önce şeyimizi gösterelim Ömer.
Neredesin? Heh.
Akvaryum.
Akvaryum evet.
Ahtapotlar, balon balıkları, tropik balıklar, kaplumbağalar ama bunların hepsi aşağıda duruyor. Tepe bomboş. Niye oradasınız lan?
Neyse gel Ömer. Burayı gösterdik arkadaşlara.
Ve ilk önce burası efsane.
Buraya pandalar ve papağanlar var.
Ar- Arkadaşlar öbürki videomuzda size efsane sürprizlerimiz olacak.
Bambular falan koyduk. Köylü niye?
Ve yaptığımız bir şey var. Kocaman ve çok uzun sürdü. Ve o da sürpriz.
Arkadaşlar bu arada bunların hepsini kim yaptı Ömer? Onu da söyle.
Onu da tabii ki de abim yaptı. Abim yaptı zaten her şeyi abim yaptı. Abim yaptı her şeyi.
Çok... Buna kaç saat verdim Ömer?
Buna bir beş saat vermişsindir yani, hiç bilmiyorum.
Diğeri ne?
Diğeri dört saat.
Ve köylüler çok var.
Ya evet ya ki.
Ona hesaba katamadık. Bu yüzden kimlerin havuz yaptık buraya.
Havuz, havuza mı girdin ha? Ben de geleyim.
Gel Ömer bak merdivenler.
Hop.
Tanıtamıyorum köylüler yüzüne. Tanıtamıyorum. Gidin lan gidin lan gidin lan.
Ama köylü koymayınca da zevki kalmıyor.
Evet yani bol olsun çünkü. Ben bol gözüksün istedim.
Evet ya.
Hani böyle gemiler olur ya, insanlar bol olur böyle kalabalık ülkelerde.
Bir gidin. Heh, birisini.
Ve restoranda geldik. Restoran inanılmaz, girişlerinde böyle çiçekler yaptım.
Evet. Efsane yemeklerimiz var.
Yemeklerimiz, pastalar, mutfağımız.
Hepsi pişmiş.
İnanılmaz iyi. Like atıp abone olun. Yorumlara da bir dahaki yapımız ne olsun.
Evet, onu yazın.
Her, her dediğinizi sırayla yapacağım ve videolarda paylaşacağım. Ve izlemeyi o sakın unut, unutmayın. Yorum yazdıysanız kanalıma arada bir girin. Burada işte.
Burada hiç köylü yok. Üst kat.
Burası otel gibi vallahi.
Bir şey diyeceğim. Ee, üst, üst kata e, çok şey yaptın ya.
Burada köylüler genelde odalara giriyor.
Ee, evet çok giriyorlar.
Bak buraya ama köylüler falan giriyor odalarda.
Şurayı kırdım yanlışlıkla. Tamir edeyim. Özür dilerim.
Bir şey olmaz. Diğeri ayrı bir güzel ama. Bunu daha çok severim ama diğerini abartırım. Neyse her şeyi gösterdik. Burada köylüler için her şeyi koyduk.
Dur şuraya kırmızı halıyı sereyim. Kırm kırmızı halı.
Golem de koy... Lan. Golem öldü.
Golemi ben çünkü vurdum. Bayağı.
Adamsın lan.
Ne?
Adamsın lan. Halıyı düzelttin. Kırmızı halı serdik. Bu gemide kalmak isteyenler ee, videoyu sonuna kadar izlesin ve like atsın. Bir de abone olsun. Lütfen lütfen.
Oyunun adını da belki verebiliriz yani.
Oyun, oyunun adı Minecraft. Ya arkadaşlar, Minecraft'ı bitireniniz varsa yazsın. Bu Minecraft'ı ben hiç bitiremedim. Hep Ömer'le yaklaştık. Hem Ömer'le hayatta kalmada da yaptığımız bir, bir ev var. Onu da gösterebiliriz belki.
Arkadaşlar size çok değişik bir şey söyleyeceğim ama çok şanslı olduğum bir harita var. Size onu söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, Ömer bir haritada doğduğu yerde bir köy vardı.
Evet.
Köyün altında Stronghold buldu.
Ha evet.
Senin şansın var ya ama
Şey buldum ya, canlandırıcı oluyor ya, işte canavar canlandırıcısı olduğunu zannettim.
biliyorum.
Bir kırdım var ya, Stone e, portalının tam yanında oldum. Yani öyle heyecanlandım ki bir de kırık portal da vardı köyün yanında. O kadar şanslı harita.
Tarihin en şanslı köyü diyeceğim. Ortalığı yıktım.
Kim?
Ben.
Ben de zannediyorum ben mi yıktım?
Oğlum sen niye yıkıyorsun? Ben yıktım ben.
Ya şu yağmacılar hep bize ok, ok gösteriyor yani. Neden? Dövelim sizi.
Sanki sıkabiliyorlar.
Şu çapulcu, ya çapulcular neden oraya giriyor ya? Anlamıyorum.
Anlama tamam.
Nefes almaya mı çıkıyorlar ne?
Neyse bundan çıkalım.
Ben de katılacağım birazdan.
Bir dahaki umarım gözükmez. Şu an görmüş olduğunuz şey minik bir şeydi. Çok küçük bir şeydi. Heh, doğdum ben. Hızlı gel.
Ha ben de geliyorum. Arkadaşlar bu o efsane ve çok efsane.
Arkadaşlar göstermiyorum. Ömer geldin mi? Ya da gösteriyorum.
Gelmedim dur.
İnanılmaz bir öte. Köprü yaptım, köprü.
Arkadaşlar siz bakın. Ben zaten köprünün yolunu biliyorum. Zaten abim burayı patlatmış. Bir yer patlatmıştı da abim. Ve ben köprünün yolunu biliyorum. Ve evet geldik bile.
Arabalar yaptım. Arabalar yani idare eder değil mi? Beğendiniz değil mi? Kapılar buralar. Kötü oldu değil mi?
Kocam.
Bura arabanın girişi.
Bu da Ferrari.
Bura arka tarafı. Bu araba adını siz verin. Bu tür arabadan çok var çünkü. Burayı otobüs yaptım.
Bu da Ferrari. Kırmızı araba.
Burayı otobüs yaptım. Ferrari Ömer istedi. Ve arkadaşlar size bir... Dur. Bu araba nasıl ama?
İnanılmaz iyi değil mi?
Yani bu haritalarda oynamak istiyorsanız kanala abone olun.
Ama gelemezler.
Tabi oyunun adın, oyunun fotoğrafını göstersek yeter.
Ee, arkadaşlar Minecraft deneme sürümünü bilenler var mı? Orijinal Minecraft'ı ben oradan oynuyorum. Eski Minecraft videolarını hatırlayan var mı? Hatırlayan oldlar çıkar mı bir iki tane?
Yorumlara yazsınlar.
Eski Minecraft videolarım. Hatta girip izleyeyim mi? He?
Niye?
İzlemeyeyim.
Niye?
Ferrari'yi göstermedik. Ve Ömer gel şuraya. Gel. Gel lan.
Arkadaşlar bu da benim.
Şimdi sana bir şey diyeceğim. Buraya bir tane araba yap Ömer. Hadi.
Niye? Dandik yaparım.
Dandik yap, tamam, sıkıntı olmaz.
Bak arkadaşlar sakın dalga geçmeyin ne olur.
Geçmezler, geçmez. Ge- geç, kesin geçmezler. Hadi yap buraya.
Bekle siyah bir tonumu alayım önce.
Ne renk bir araba yapacaksın? Nasıl bir araba yapacaksın?
Ha. Yapacağız işte bir tek.
Bayağı uzun oldu arkadaşlar. Daha bunlara nasıl emek verdiğimi düşünün bir düşünün düşünün.
Ya siyah araba yapmayacağım. Kırmızı. Kırmızı daha rahat gözüküyor çünkü.
Şurada şurada oturup şehir izlemeyi düşünenler. Arkadaşlar bu arada biraz kötü bir görüntü var. Çöl ve bu ormanın adı neydi? Bu tür ormanlar var. Bu çimenin ormanlarını bilen vardır. Köy türü var çünkü böyle kara çimenli, açık çimenli, iğrenç çimenli. Buraya ben sular koymaya çalıştım ama biraz kötü gözüktü. Ömer başladı. Ömer araba... Ben, siz Ömer'i izleyin. Ömer sen konuş.
Arkadaşlar şu anlık yapacağım arabayı hiç anlatamam. Herhangi bir araba yani. Şu anlık arabanın alt kısmını yapacağım. Küçücük bir araba yapacağım. Yani belki kapısı bile olmayabilir yani.
Ben seni çekiyorum Ömer, sen yap. Dur bir dakika, benim karakterim böyle mi gözüküyor gerçekten?
Evet.
Düzelteyim şunu.
İnisiyatif oluyor.
Heh. Bir baktım Ömer'in kamerasına. Dur pardon kendim.
Öyleydin abi, ben
Yoruma iyi Minecraft yapıları olan kişiler çıkarsa ah kanalıma bakın. Kanka kanalıma bak. Benim de kanalımda çok güzel yapılar var desin. Ben de gelip bakayım. Bakalım Ömer ne durumda. Bir şeyler anlat Ömer. Ben seni çekiyorum.
dandik şeyler, dandik bir araba yapıyor yap, yapacağım galiba. Hiç bilmiyorum. Ama şu anlık çabalabildiğim kadar çabalıyorum.
Ah, yüzümü kapattı. <laughs> Nasıl bir şey Ömer şimdi?
La.
Bu ne? Bana anlatın.
Çöp kadarcık bir araba işte, ne yapayım, küçücük.
<laughs> Oğlum biraz büyüt lan. İstediği kadar büyük yap. Şuradan buraya kadar bile yapabilirsin.
Tamam. O zaman ben tren yapayım.
Yap. O sıkıntı olma. Yine de sen yap, o bana yeter.
Tamam. Arkadaşlar sırf sizin için yapıyorum, yoksa ya- yapmam. Kocaman uzun bir
Minecraft deneme sürümünde ateş bu. Minecraft deneme sürümünü oynuyorum ama çok güzel oyun. Minecraft'ın orijinalini oynayamayanlar deneme sürümüne gelsin ama deneme sürümü beş gün içinde kilitleniyor diye bir şey duydum. Umarım doğru değildir.
ve arabayı biraz
Ama orijinal Minecraft istesek oynayabiliyoruz değil mi Ömer?
ne?
Bilgisayardan.
Evet oynayabiliyoruz. Ha, şimdi arabanın arka kısmına kapıyı koydum. Yanda olmayacak.
Niye?
Ne yapayım arabalar? Sadece bir şoför olacak.
İstediğin kadar büyük yap.
Böyle şu an böyle gözüküyor arkadaşlar.
Kalınlaştır istersen.
Yok gerek yok.
Oğlum niye burada kapı var? Deli misin Ömer? Bagajdan mı gidiyoruz arabayı biz? Cama bak. Cama bak. Oğlum deli.
Oğlum dalga mı geçiyorsun ya?
Ya oğlum yap sen yap.
Ben araba yapamıyorum diyor.
Koskoca köprümde yer kaplayacak Ömerciğim. Yani köprüyü yaptım derken yani yüzde bu yüzde kaçını kaplar bu? Üçü zor ama ben bilmiyorum, yedi falan bilmiyorum. Dev gibi köprü çünkü. Yolu bilmem yüzdesi kaç. Böyle bacakları var. Bunlar ne deniyor bilmiyorum. Ama bunun perde arkasını size göstereyim mi?
Harita çıkarsana, haritadan nasıl gözüküyor acayip merak ediyorum ben.
Çıkar istersen. İzleyiciler görsün diye mi Ömer?
Evet izleyiciler de görsün. Harbi acayip merak ettim.
Arkadaşlar size haritadan.
Heh, kapımı da ekledim.
Ha, dur. Arkadaşlar.
Sen göster. Rahat ol. Yok başıma izlemelerine çok fazla gerek yok yani. İzleyicilerin boş boş zamanlarını almayalım.
Üf. Haritaya sığmıyor ya. Bir daha yapalım. Haritayı sığdırmaya çalışıyorum. Ya harbi haritaya sığmıyor.
Oha çok iyi lan.
Ama bunu yaparken o kadar uğraştım ki. Arkadaşlar siz de yapın, kanalıma abone olanlarınkilerini yaparız değil mi Ömer?
Evet.
Bitti mi Ömer araban?
Bitmedi. Bir bekle ya. Bir sabret ya.
Oğlum akvaryumdayız Ömer.
Amma ç-
Balık balıkız biz. Guluk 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 guluk. Camla kapladık her yeri.
Gulup gulup.
Ömer camla kapladı her yeri.
Ya.
Ömer'in ustalığı işte.
Ya.
<laughs> Çok tatlı ya. Oğlum senin karakter tipi niye böyle? Ömer'in karakteri Alex çünkü. Ama Ömer'in hareketleri dandik çünkü. Ya arkadaşlar Minecraft'ta her çimenli tarafın ayrı bir şeyi var. Bura normal çimene benziyor mu? Bir. Yani böyle yerler var işte. Köylerin rengi de farklı oluyor. Turuncu köy. Bura kum mesela. Bura turuncu beton. Böyle yerler dünyada bulunuyor mu? Yani bulunuyordur ama böyle bak mesela gerçek hayatta bundan vardır mesela. Bilen bilir. Yerinde bakalım maden nasıl bir şey var. Ma buranın
Buranın madeni yok mu? Lan buranın.
ne lan? İğrenç. Oğlum kazarken bak nasıl taş. İlk başta gri şeyler oluyor. Daisy, Daisy. Arkadaşlar bu arada FIFA hesabımı bıraktım. Yenisine başladım. Çünkü ben her sene yeni FIFA çıkıyor.
Zaten bir tane video
Ben de yeni FIFA'ya aynı kadroyla başlamak istemediğim için yeniden başladım. En sonki videomda yüz yedi gen olmama bakmayın. Çünkü şu an yüz on genim. FIFA'da ise takipçilerimle V S atmayı düşünüyorum. Yani çoğuyla yaptım ama bunu Ömer. Ama düşünceni ya beğendim.
minibüs.
Minibüs.
Dört tane koltuk yaptım. Bak istiyorsan içine. Çok güzel değil de. Birazcık dar.
on üzeri puanlayayım mı?
Lambadan dolayı buradan geçilmiyor.
Ama önüne koy o zaman lambayı.
Tamam. Koyayım. Koydum.
Ya da farlar zaten aydınlatıyor. Arkasına koydum far.
Koyayım mı? Ama koyamam ya.
Koymam.
Koyayım mı?
İstersen koy.
Koydum gitti.
Ya da koymayayım ya. Koyunca dandik gözüküyor. Ha.
Evet, Ömer'in şefliğini gördük.
Arkadaşlar yani burada yani köprüde de benim de bir tane emeğim olmuş oldu yani.
Şimdi arkadaşlar Ömer'le hayatta kalmaca oynayalım. Ömer beni kovalasın.
Onu açma lan.
Ömer'e karşı yapalım mı? Ömer'e karşı oyunu bitirme.
Yok. Ay. Bir sonraki videoda yapabiliriz ama. Olur yani. Şu anlık yapmayalım zaten saatte geç.
Neyse videoyu bitirelim mi Ömer?
Olur. Arkadaşlar siz de bir ricada bulunacağım.
Gel sen bitir, sen bitir.
Videoyu kapatmadan önce size bir şey bir, bir ricada bulunacağım.
Abone oldunuz mu lan?
Abi yanıma gel bakayım. Gel. Kapanışı yapıyoruz gel. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın, yorum da yazın. Paylaşın, her şeyi yapın. Ve benim minibüsüm onda puanlayın. Yorumlara yazın. Onda kaç yani.
Evet, kanalımı çaldı Ömer neredeyse. Her şeyi Ömer anlatıyor. Susmuyorum lan, Ömer'i kovalıyorum arkadaşlar. Ve video bitti. Takip et.
Takip edin.
Arkadaşlar böyle videoları beğendiniz mi? Lütfen.
Bir son bayağı bir videomuz Minecraft'ta gel.
Video yirmi dakika olsun. yirmi dakikalık video paylaşmak istiyorum. Neyim var ki hepten ra akarsular mı karlı karlı akar kar.
Arkadaşlar yani efsane bir köprü.
Hepten razıyım bir yudum kar.
Abi ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok güzel bir video oldu.
Ömer'le Ömer'i dövüyoruz videosu.
Babam da saldıracağım lan.
Zeynep biliyorlar oğlum, bir de o, o tehlikeli. Hayır.
Bir koyarım sana.
Şimdi ben odun kırarsam ama.
Ha, sen o kırana kadar ya. Ben aynı bit.
Oğlum yürü git.
Ben bu bloklarla dünyayı.
Video yirmi dakika oldu mu? Az kaldı arkadaşlar, videonun son saniyeleri.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz yani yine Minecraft olacak.
Takip et. Bu, bu videoyu kimse izlemeyecek ama.
İnşallah izlerler. Lütfen karşınıza bu video çıkarsa yani birkaç dakika izleyin ne olur.
Ne yapayım videonun başlığına Ömer?
Hı?
Ne yapayım videonun başlığına? Çok kötü bir kanala geldiniz. Allah için izleyin de şu kanalı geliştirin mi yazsam? Niye buraya hariç yazmışım ben? Ya benim Minecraft şeyimin saçmalığı arkadaşlar derim.
Heh, abi köprüye vardım ben bu bloklarla.
Gel bakayım sen. Oğlum öyle kötü görünüm yapma. Ne yaptın oğlum?
Dandiklik mi yaptın gene?
Ne yapayım abi? Ne yapayım? Abi video yirmi dakika oldu da geçiyor.
Olsun. Ben seni öldürene kadar videoyu bitirmiyorum.
Neden? Kaç?
Oğlum video uzun sürsün diye elinden geleni yap.
Tamam tamam neredesin?
Kaç kaç.
Niye?
Sen neredesin? Suya, suya in lan.
Köprüdeyim abi. Bana ne lan?
Dandik dandik şey, şey çekmiş. Arkadaşlar buradan yukarı nasıl çıkacağım? Ömer'i dövmeye geliyorum. Bismillah. Ömer mi ben mi vereceğiz? İktis, iktis. Dur lan. Aklıma niye maç gelmedi? Bekle ben seni daha güçleneceğim, döveceğim. Videoda demir demir şey. Elmas. Elmas kazma. Sonra gidiyorum Ömer'i dövüyorum. Dur lan ben öyle durmam oğlum. Şöyle.
Neredesin abi?
Buradayım Ömer.
Ben neredeyim abi? Arkandayım abi.
Ay ben gelişeceğim, seni döveceğim. Şu an sen daha güçlüsün çünkü.
Bloklarımla yanına geleceğim şimdi. Nerede olduğunu biliyorum.
Hayır. Yüffen yüffen yüffen.
İfe ife ife. Çocuğun kılıcı var. Bloğ olunca ne kazanıyorum abi?
Ağlama şimdi. Gel tamam gel. Selamımı da...
Çocuk. Çocuk yaratıcılı hesapta maden kazıyor ya. Zırh da yapmış kendisine.
Ha zırhım da vardı benim değil mi? Şimdi nane yedin, gel videoyu böyle bitireceğiz. Neredesin lan?
Geliyorum oraya lan. Hayırdır? Neredesin lan?
Şimdi iki vuruşta Ömer'i geberteceğim.
Neredesin?
Allah, arabaların oradayım lan.
Anne. Ne?
Arabaların oradayım.
Ya.
Şimdi aşağı doğru üzerine atlayacağım.
Abi bana bunu yapma.
Şimdi üzerine atlayacağım değil mi? Aş aşağıdasın değil mi?
Abi kötü görünebilir. Ama köprüye gelmek için.
Yapma oğlum, geliyorum lan.
Yeni, geldim bile köprüye.
Şimdi gel lan V S. Vaa, gel lan. Şöyle dur zıplayarak vurayım ki. Oğlum niye bu kadar hızlısın sen? Adilik olmuyor hocam, dur.
E ben koşuyorum çünkü. Ya Allah.
Dur lan yerinde. Kaçamazsın oğlum, videoyu bitireceğim.
Tamam bitir.
Kaç lan. Kaçma lan. Gel V S kaçma. Kaçmanın sırası değil. Oğlum hani ben senden kaçma videosu çekecektim.
Yarın çekeriz. Aa! Lan kalbim az kaldı yapma.
Oğlum koş karakter koşsana. Şunun üzerine çıkayım de bir.
Lan oğlum benim benim Minecraft oynama şeklim. Heh, güzel oldu bu. Dur. Adam kaçıyor. Adam döner iyi. Oğlum biz mal mıyız oğlum? Sudan da çıkılıyor yukarı. Niye blok çekiyorsun? Sen nereye kayboldun oğlum? O çocuk ışınlanmayı buldu. Gel lan! Hayır! Hayır! Bu düşündüğüm olamaz. Hayır. Buna izin veremem. Oğlum yapma şunu. Yapma yapma. Ya oğlum videoyu bitiremedim senin yüzüne.
Kaldı mı?
Video yirmi beş dakika.
Ya üç günde kaldı zaten bayrama ya.
Oğlum video uzun çekersek sonuna kadar kimse izleyemez.
Tamam özür dilerim. Öldür.
Yeah! Ömer! Ömer kötü oyuncu olduğunu bugün kanıtladık. Eşyalarını da alalım. Neyse. Takip et!